Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yedi Ekim haftasında yükselen yaylar neler yaşayacak onları bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, bir hafta tarot yorumu yapıyorum, bir hafta gökyüzü hareketlerinden bahsediyorum. Ee, burada dikkat edilmesi gereken bir şey, e, ne istiyorsunuz? Hani kimisi astrolojik yorum istiyor, kimi tarot yorumu istiyor. Lütfen yorumlara benden beklentilerinizi yazın. Kişisel beklentileriniz değil ama lütfen, hani ne olacak, şu ne olacak, bu ne olacak, o başka bir şey. Ama hani burada tarot yorumu mu istiyorsunuz, astrolojik e, rehberlik mi istiyorsunuz? Ona göre şekillendirelim kanalı birlikte. Evet, sekiz Ekim'de bu Jüpiter durağan hale geçiyor ve ayın onunda geri hareketine başlıyor ve yedinci evimizde başlayacak bu etki arkadaşlar. Şimdi yedinci ev eşimizi, ortaklıklarımızı gösterir. İşbirliğine olan yatkınlığımız, uyumluluğumuz, evlilik, evlilik ilişki biçimimize biz buradan bakıyoruz. Hani nasıl biri olacak, nasıl bir uyum olacak ilişkide. Ee, sadece bu değil aslında, senin dışındaki tüm insanlarla nasıl bir iletişim içerisinde olduğun, ilişki biçimin nasıl olacak, beklentilerin nedir, ortaklığından beklentin nedir, bunu gösterecek. Şimdi burada demek ki e, yedinci evde gerçekleşen durağanlık biraz abartıya neden olacak. Çünkü Jüpiter e, abartır yoğun enerjisinde, gölge tarafında fanatikleştirir, e, inandığı şeyler konusunda asla taviz vermez, eleştiriye gelmez, kendini ön plana koyma, inandığı şeyleri etrafına da yaymak gibi bir düşüncesi vardır. Demek ki sen bu hafta evliliğinle ilgili, ortaklığınla ilgili, senin etrafındaki dostluklarınla alakalı olarak senin dışındaki insanlara kendi inandığın şeyleri aktarmak, yaymak, kabul ettirmek, onun doğru olduğunu ortaya koymak adına bayağı ciddi bir çabanın içerisinde olacaksın. Bu da e, gerçekten sana çok zarar verecek bir şey gibi görünecek ve bir retro varsa evliliğinde daha öncesinde yaşadığın olumsuzluklar, ortaklıklar, uzun soluklu ilişkilerde, senin dışındaki dost, yani insanlarla olan ilişkilerinde eksik, yarım kalmış bir şeyleri aslında tamir etme etkisi, fırsatı da getirecek. Bunları iyileştirmek için de bir fırsat getirecek. Ya da düzenlemek adına inandığın şeylerin peşinden koş ama bu inandıklarını bir iyileştir. Yanlış olan, eksik olan, tamamlanmamış, bıraktığın bir şeyleri tekrar önüne doğru fırsat gelsin ki sonrasında bu retro bitiminde ödülünü alasın. Hani bunu verir bize. Sen de bu konulara biraz dikkat edersen burada çok güzel bir etkinin içerisinde olacaksın.
Ve sekiz Ekim'de Venüs ile Mars arasında bir üçgen açı var. on iki sekiz aksında gösteriyor. Şimdi on ikinci ev bizim e, iç dünyamızı, kimseye söyleyemediğimiz sırlarımızı, korkularımızı barındırıyor. Ruhsal durumumuz, sezgilerimiz, hayal gücümüz, yaratım enerjimiz, hani bir kapalı alanlar, böyle gizli saklı kalmış kapalı konular, gizli aşklar, gizli düşmanlıklara çok fazla etki edebilir. İşte fedakar ya da kurtarıcı mıyız? Yeteneklerimiz, sezgi gücümüz nedir? Yeteneklerimiz nedir? Yaratım enerjimiz nedir? Ve iç dünyamız, hani bu, şimdi orası bir de kolektif bilinçaltı olduğu için, kolektif bir bilgi olduğu için hani sen ve dünya ile evrenle nasıl iletişim kuruyorsun aslında, nasıl bir ilişki içerisindesin bunu göstermekte. sekizinci evde bizim aslında e, kişisel e, ortaktan gelen paradır, eşten ortak paradır, eşle ilgili, ilgili kazanç ve paydır aslında burası, mirastır. Fakat burada cinsellik, ölüm, mistizm, psişik yetenekler, yani e, duru görü dediğimiz bizim kendimizi dönüştürmemiz ve ruhsal olarak geliştirmemiz gereken noktalar buradan bakılır. İflas, kayıplar, e, mahkemeler, borç alacak dengesi, krediler hep buradan bakarız. Şimdi Venüs ile Mars'ın üçgeni bize ne getirecek? Demek ki seni ruhsal olarak iyileştirecek, dönüştürecek, doğru bir dengeye getirecek. Bugüne kadar kendinle ilgili anlayamadığın, eksik bıraktığın, gerçeğe ulaşmak adına sürekli çaba harcadığın bazı şeylerin önüne çıkacak. Krediler, borç alacak dengesiyle ilgili çözümlenememiş bazı durumları geliştirmek için doğru bir etki verecek. Ee, özellikle kriz yönetimlerinde başarılı olman için sana doğru bir fırsatı getiriyor. Bir de özellikle duygusal anlamda e, yalan yanlış aldatma, aldatılma gibi durumlar yaşandıysa bu gerçekliklerin de önüne düşme durumu söz konusu olabilir burada, bunu da söyleyeyim. Şimdi e, aynı zamanda sekiz Ekim'de Jüpiter'le Merkür arasında bir üçgen açı var. Doğru düşünce üretme yedi on bir aksında. E, şimdi burada şunu söylüyor bize. Hani burada e, Merkür Jüpiter şunu gösterir. Doğru düşünce biçimini oluşturma, sorunları masaya yatırıp çözebilme, problemlerin çözümüne ulaşmak için doğru düşünceler, doğru kendini ifade ediş biçimleri, yeni e, fırsatlar getirir. Peki bu fırsat yedi on bir aksı, hayaller, idealler, Kazancını doğru kullanmak, sosyal çevrendeki arkadaşlıkların, ondan sonra bunları çözebilmek. E, bunlar için demek ki evliliğin olur, ortaklığın olur. Mesela bir arkadaşınla ortaklığa girişebilirsin. E, bir arkadaşın sayesinde evleneceğin insanı bulabilirsin. Aynı zamanda e, dostluklarınla arkadaşlıkların arasında denge kurmanı sağlayabilir. Hak, hukuk, adalet konularında doğru fikirler oluşturup bunun üzerine gidebilirsin. Yani kendini sosyalleşme anlamında, başarıya götürmek anlamında, etrafındaki insanları daha etkin, daha güçlü noktada yaşayabilmek anlamında, bu insanlarla doğru paydada buluşmak anlamında, dostluklarında küslüklerini iyileştirmek, yenilemek anlamında doğru bir zaman dilimi veriyor bize. Ama Merkür'ün Şiron'la karşıtlığı birazcık sıkıntı olacak. Neden sıkıntı olacak? Çünkü beşinci ev etkisi bize şunu gösterir. Kişinin hayatı yönetme biçimi, e, organize etme tavrı, e, zevk aldığı alanlar, e, aşk, aşk tutku ve takıntıyı da getirebilir. Hani burada e, risk almaktan çekinmediğin alanlar, çünkü burası şans oyunları ve kumar evidir aynı zamanda, adrenalindir. İşte sırf egoların yüzünden insanlara yanlış söylemlerde bulunabilirsin. İyi bir şey yapayım, kendimi doğru ifade edeyim derken biraz işin suyunu kaçıp, kaçırıp fazla kırıcı davranışlara e, bu hafta çok ön plana çıkarabilirsin. Lütfen buna da dikkat etmeni tavsiye ediyorum. Ve on birinde e, Plüto durağan hale geçiyor. on üçünde Plüto çok şükür ileri harekete geçiyor ve ikinci evimizde para kazanma, öz sevgimiz, e, parayı nasıl kullandığımızla alakalıdır burası. Öz kaynaklarımızı anlatır. Parayı nasıl harcadığımızı, nasıl kazandığımızı, sahip olma içgüdümüz, konfor, lüks, gelir, ticari yeteneklerimizi ya da yeteneklerimizi nasıl paraya çevirebileceğimizle alakalı bir durumdur burası. Ve Plüton buradaysa eğer arkadaşlar, önce parasal anlamda çok fazla bir para kazanma hırsı, çok takıntı verir. Ama harita doğru tetikleniyorsa, çünkü bunu çok araştırdım, çok dikkat ettim. Plüto ikinci evden geçerken çok güzel zenginlik getiriyor, para getiriyor. Yani zenginlik derken belki milyonların olmayacak ama burada bir iyicil etkiyi de getirecektir. Ee, onu da söyleyeyim. Ee, ama işte burada bunu yaparken kendinizi çok fazla baskı altında, çok fazla zorlanmanın içerisinde bulunabilirsiniz. Sizi ya da karşı, yani sizin yaptığınız etrafınızdaki insanlara o kazanç için, o e, Parayı bulmak adına etrafınızı kontrol altına alma, zorlama, baskılama durumu olabilir ya da bu konuda siz çok baskı konumunda olabilirsiniz. Çünkü ileri harekette etraftan gelecek bu tarz zorlanmalarda hani para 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 diye beyninizi yiyebilir insanlar bu süreçte. Dikkat edin, on dokuz Kasım'da kurtuluyoruz çok şükür. Ve on üç Ekim Plüto Merkür karesi iki on bir aksında. İşte burada, e, öz sevginizle ilgili çok fazla obsesif, takıntılı bir noktanız olabilir. Sosyal çevredeki itibarınızla ilgili, işte, e, çevrenizden para kazanma konusunda çok böyle takıntılı, kırıcı, e, çok fazla manipülasyona açık, söylediği ağzından çıkanı kulağa duymayan, hatta burada çok sert cümlelerle kendini ifade eden bir durumun içerisinde, e, yer alıp insanları çok net böyle baskılayabilirsiniz ve kırıcı tavırlarınız yüzünden yıkım enerjisine çok fazla gidebilirsiniz arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Çünkü Merkür Plüton karesinde her ki entrika vardır, yalar, yaralayıcı iddialı cümleler vardır. Kendini böyle büyük gösterme, herkesten üstün olduğunu kanıtlamak gibi bir çaba vardır. İşte bunlar da seni, e, sosyal çevre, hani parayla kendini kanıtlamak, ben zenginim, para var bende, hani sana yemek alacağım, telefon alacağım şeklinde bir böbürlenme içerisine girip sosyal çevrende çok yalnızlaştırabilir bu durum seni, dikkat et. Ve Merkür on üçünde Akrep Burcu'na geçiyor. Bu da bizim on ikinci evimizde olacak. Odaklandığımız alan tamamen ruhsal iyileşme, sezgilerimiz, yaratım enerjimiz, gizli saklı kalmış konularla ilgili durumları ortaya koyma, e, hayatta mesela cinsel problemleriniz olabilir, ruhsal problemleriniz olabilir. Tamamen kendinizi iyileştirecek, başarıya götürecek, doğruları ve gerçeklerin sizin önünüze düşecek olduğu çok önemli bir zaman dilimi görünüyor. Hele ki bir de haritanız bir tetik aldığında vallahi yeme de yanında yap, doğru tetiklerde yepyeni bir insan olacaksınız gibi görünüyor bu süreci doğru kullanırsanız. on üçünde Mars Şiron karesi var. Bu da sekiz beş aksında aşk konusunda krizlere dikkat, yanlış tavırlara dikkat, cinsel konulara birazcık fazla eğiliminiz olabilir bu süreçte. Burayı birazcık sakin tutmakta, dengede tutmakta fayda var. Aldatma, aldatılma gibi konular kriz çıkaracak, çok büyük yaralar alabileceğiniz aşk konusunda sorunlarla mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim, çocuklarınızla olan ilişkinize bu hafta çok dikkat edin. Orada da bir yaralanma, yara alma, kavga, gürültü, e, resmen birbirinizi rakip göreceğiniz bir etkinin içerisinde olabilirsiniz. Buna da birazcık dikkat edelim arkadaşlar. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.